Evet değerli dostlar, hepinize merhaba. Yarın yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı. Aslında yirmi üç Nisan'ı Çocuk Bayramı olarak biliriz ama yirmi üç Nisan daha çok çocuklara hediye edilmiş bir bayram. Türk milletinin bağımsızlığını kazandığı, Türk bayrağının göndere çekildiği, tüm dünyaya ilan edilmiş bir bayram. Biz bu bayramı yaşayabilmek için gerçekten millet olarak çok ama çok büyük bedeller ödedik. Ama bugün maalesef bizim ödemiş olduğumuz, dedelerimiz ödemiş olduğu bu bedeli çocuklarımıza, torunlarımıza, gençlerimize iyi bir şekilde anlatamıyoruz. Bugün çocuklarımız ahu Yemen'dir, gülü çemendir, giden gelmiyor acep nedendir şarkısındaki burası huştur, yolu yokuştur diye geçen Huş şehrini Yemen'de niye gittiğimizi, orada ne, ne kadar insanımızın e, şehit olduğunu bilmiyor. Sina çöllerinde İngilizlere karşı vermiş olduğumuz savaşın ayrıntılarını bilmiyor. on beş bin Türk askerinin nasıl gözlerinin e, şey ilaçlı suya konularak gözlerinin kör olduğunu bilmiyor. Orta Doğu'da özellikle Şerif Hüseyin ve aşiretinin isyanlarını ve bu isyanların bizlere neler mal olduğunu çok detaylı bir şekilde bilmiyor. Doğu ve Güneydoğu bölgemizde özellikle Ermenilerin isyanlarını ve o isyanlarda yaşanan acıları bilmiyor. Kilikya bölgesinde, yani Adana, Mersin ve çevre illerde, Diyarbakır, şeyde, Maraş'ta, Gaziantep'teki Ermeni çetelerinin yapmış olduğu zulümleri bilmiyor. Akdamar Kilisesi'nin bir tecavüz, tecavüz kilisesine çevrildiğini bilmiyor. yüz elli bin civarında Ermeni e, kesiminin Rus ordusuna katılarak Van'ın işgal edildiğini detaylı bilmiyor. Balkanlardaki isyanları detaylı anlamıyor, araştırmıyor. Balkanlarda özellikle mesela bakıyorsunuz Selanik'te kırk beş bin kişilik ordumuz var. Bir kurşun atmadan Selanik'i teslim ediyoruz. O komutana bugün e, Yunanlılar sahip çıkmış. Onun adına E, heykel yaptırmış. E, normal müzede eşyalar saklanıyor. İhaneti gördük yani Atatürk'ün deyimiyle dahili ve harici bedhahlar, içeride ve dışarıda gerçekten e, ihanet edenlerin e, sayısı bayağı fazla. İşte biz hem Kafkaslar'da hem Balkanlar'da hem Orta Doğu'da e, gerek Yunanlılara karşı, gerek Ruslara karşı, gerek İngilizlere, Fransızlara karşı e, büyük mücadeleler verdik. İşte bu mücadelemizi, şanlı mücadelemizi e, gelecek nesillere iyi anlatmamız gerekiyor. O günkü kahramanları e, gelecek nesillere e, anlatmaktan başka şansımız yok. Bugün Nene Hatun kimdir diye sorsanız gençliğimiz pek bilmez. Şehit Kamil kimdir diye sorduğunuz zaman Şehit Kamil'i Gaziantep'te Ermenilere karşı, Fransızlara karşı vermiş olduğu o savaşta mermisi bitiyor. Adamı kevgire çeviriyorlar. Şeylerle, e, kılıçlarla. E bugün bilmez bizim gençliğimiz. Bunları iyi anlatmamız gerekiyor. Yunan Bursa'ya geldiği zaman Osman Gazi'nin türbesine ayakla vurup kalk Osman, bak torunların kalksın, neredesin diye bilmemiz gerekiyor. Zito Venizelos diye e, bağırmayan komutanı kurşuna dizdiklerini iyi anlatmak gerekiyor. Çünkü biz gerçekten bedel ödedik. Dedelerimiz bedel ödedi. Bu bedele layık bir şekilde bugün bayrağımız dalgalanıyor. Yarın da bayrağımız ebediyen dalgalanması için hem geçmiş tarihimizi iyi bilmemiz gerekiyor, hem çevremizi iyi okumamız gerekiyor. Bakın Atatürk istikbal göklerdedir demiş. Biz göklerde şu anda istediğimiz seviyede değiliz. Bugün savaş göklerde yapılıyor. Filistin-İsrail hadisesini yakından takip ediyoruz. İsrail istediği gibi İran'ı da Suriye'yi de istediği gibi bombalayabiliyor. Bizim bir tane düşmanımız yok yani. Savunmasız kalırız. Onun için gençliğimizi çok iyi kanalize etmemiz lazım. Güçlü olmamız lazım ki bu coğrafyada e, hayat hakkımız olsun. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı tebrik ediyorum. Milletimize şanlı bir zafer yaşatan başta Mustafa Kemal Atatürk'e, silah arkadaşlarına, Asker olarak e, o dönemde vatan görevi yapanlara, şehit olanlara, gazi olanlara, bugünümüzde günümüzde o günden bugüne kadar gelen şehitlerimize, gazilerimize, halkımıza e, şükranlarımızı e, sunuyoruz. Allah hepsinden razı olsun ki bize bir vatan, bir bayrak, bir toprak e, hediye ettiler.